Gel. Ama bak bu sefer sessiz oynayalım.
Silahını almadım.
Ananı sikeyim silahı.
Silahını <laughs> Bakayım sen de hırsızlığa gidenin kapısı.
Hırsızlığa bak amına koyayım. Hırsızlığa bak. <laughs> Gel hacı. Bak bize bize tuzak da koyuyorlar ha. Dikkat et. Adam gördü az önce sessizce geldi önümüze tuzak koydu gitti amına koyayım.
Tamam. <laughs> Tipe bak. Oğlum ön kapıdan.
Bekle.
Oğlum ön kapıdan hırsızlığa mı girilir lan?
<laughs> Çık çık çık. Ananı
Selamun aleyküm.
sikeyim.
Bak adam gibi oynuyor. Full focuslar bak bura. Şu an full focus.
Tamam. Tamam tamam full focus.
Hadi.
Şunu aldım. Silahlarımı alayım da bir çantamı da alayım. Lazım olur belki.
<laughs>
Başka giriş yeri mi denesek? Şuradan mı girsek?
Yukarıda harbi amına geldik geldik dolanıyoruz. Herhalde kasaya daha yakın ya burası var ama. Bilemedim ama.
Hadi bakayım.
Orası çıkış herhalde.
Aç bakayım.
Allah'ım yere düşme dur.
Oradan girince kamera direkt olarak seni görüyor, bir de beş
Ananı avradını.
polis var yani bir de çok.
Az daha görünüyordum beyler polise. Aşağı düş.
Ya şu camı kırsak aşağı atlasak olmuyor mu yani şimdi ben onu çözemedim.
Salak ses yapmaman lazım yani. E, E basıyor ya.
Ha gördü beni. Oğlum yere düştüm anasını s**.
Bırak çabuk çabuk okut. Çabuk okut. Ben koruyorum seni.
Ne oluyor oğlum?
Ben koruyorum seni okut.
Oyun buglandı oğlum bende.
Götür okut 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 okut.
Okuttum.
Okey.
Ölüyorum ölüyorum.
Nasıl söylüyorsun?
Nasıl söylüyorum kanka? <laughs> Ne oldu? Sen neredesin?
Oğlum her, herkes beni görüyor. Ünlem çıkıyor herhalde. Oyun bug'a girdi.
<laughs>
Kanka ön tarafa gitme, orada görür herkes.
Aç bakayım security'yi bırak.
Aman ben size hırsızlık yapmaya da başladım. Ayıp be kardeşim benim. Bırak benim kahvemi getir.
Bağladı çocuğu.
Nereden aldın bunu?
İkinci katta.
Kahvemi ver. Kahvem nerede? Bu adam ne yaşıyor oğlum?
Dur gideceğiz.
Bu ne yaşıyor?
Gideceğiz oraya gideceğiz.
Açıldı mı?
<clears throat> Açıldı.
Açıyorum.
Burak telefonum var. Burak telefon çalıyor. Ali...
Bakayım. Alo. Alo. Efendim. Ha hırsızlıktayım amcaoğlu, sonra ara ya.
Burak kahve nerede?
İkinci katta bir aşağıda.
Kahvemi alıp geleceğim.
Beyler bana bakın beyler.
Uy anasının kuzusu.
<laughs> An koş. Koş bırak koş. Okut okut şuraya okut şuraya okut okut şuraya.
Nereye okutayım?
Senin amına koyarım çocuk.
Buraya mı?
Aha.
Burak'a bak ananı Burak seni geliyor. Burak kameraya el salla.
Heh.
Burak kameraya el salla.
Nerede kamera?
Ha.
Selam. Dur şöyle yapayım. Merhaba.
<laughs>
Buyurun efendi, buyurun.
Oo, teşekkür ederim.
Buyurun. Buyurun efendim.
Teşekkür.
Beyler o adamı rehin almaya çalışacağız tamam mı?
Al al boş ver.
Efendim.
Ama ananı s**tim. O ne oğlum, birinin kolu bug'a girdi.
Kahve al. Kahve, <laughs> kahve al.
Efendim bu telefon lazım mı size?
Hadi beyler o adam. Şu adamı rehin alalım. Şu adamı rehin alalım hadi.
Aman abim at aşağı. Hop aman koydum.
Hadi şu adamı rehin alalım.
Kahve mi yaptın?
Burada burada.
Patronu ikram edeceğim oğlum, aç şu kapıyı, namaz kılıyor adam, vurmayın direkt şunu, rehin meyin de bak.
Harbiden rehin alalım.
Alarm çalarsa
Bak çok bağırırsa direkt sıkın kafasına, duydun mu?
Ya sana ne yaptın? Bakayım kim bağırıyormuş. Aa dur su ikram edeyim bak, su da varmış.
bak.
Bunu çantaya atarım ya, yolda lazım olur. Lan kahve nerede? Önüne aç kapıyı.
Oğlum çantanın anasını s*** ne var döküldü ya.
Terörist sen mi yapıyorsun kızım?
Efendim buyurun. Müessesemizin ikramı.
Aha bak gördün mü, rehin aldık.
Bak uf.
Oğlum her zaman niye değişiyor bu adam? Başka biri oluyor sürekli.
Ah. Geç abi. Efendim kahve içer misiniz? Buyurun. Of efendim kahve içer.
Götür bunu götür.
Nereye götüreceğim?
Alın bunu içeri, istihbarat alın bunu.
Yat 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 yat.
Al, bağlayın bunu. Bütün sırasına. Kapıyı niye kapatıyorsun? Ha, bir kapıyı götüne kapat. Ha.
O.
İşte.
Çık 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 çık.
Suyu ver, suyu ver, susamıştır. Nerede o? Dur şunu meyve ikram edeyim azıcık. Ha donut var, donut, donut. Al bunu. Efendim buyurun, sırtınıza koyayım dur. Koyulmuyor mu ya? Dur.
Bak şimdi tam namaz kılıyor işte.
Dur dur ya, ya hareket ettirme şunu sırtına koyacağım.
Hadi beyler hadi ya, vakit kaybetmeyin hadi. Zor bitiriyoruz zaten.
Lan nimete basıyor.
Vay şerefsiz. Vurun.
Çarım bunu ha.
Vurun lan bunu.
Merdivenden ipin ya, ip merdiveni.
Ya hadi beyler hadi. Hadi ya.
Zıplamaya başladı bak orası. Yürü lan. Yürü oğlum.
Oğlum hadi hadi hadi.
Çoluğun çocuğun git evini aç buna koyayım.
Hadi hadi açtım kapıyı açtım kapıyı. Hadi gel. Kapıyı açtım.
Sıktım.
Ananı.
Sıktım.
Sessiz bekleyin sessiz olun.
Bu kamerayı kırdım.
Kamerayı kır.
Aha burada. Sık kafasına sık kafasına sık öldürün şunu.
Yok ko telefonu götür.
Tam telefon al telefon al telefon al.
Burak koruyorum seni, telefonu al götür.
Yukarıda yukarıda yukarıda.
Okut okut yok burası burası.
Yok. Burada var mı diye. Burada bir yer daha vardı.
Kanka bu odada var bak, ilerideki odada var.
Burada bir yer daha vardı.
İlerideki odada.
Sağda mıydı?
Aynen ama telefonu nereye okutacağım bilmiyorum. Söyleyin.
Telefon okutma yeri nerede vardı lan? Burada bir yerde vardı ya.
Nerede o? Gösterin, ona göre öldüreceğim o adamı.
Dur dur kapa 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 kapa.
<gasps> Allah belanı versin Burak.
Ananı kapa of.
Kanka nerede? Burada burada yok muydu ya? Burada bir yerde vardı okutmuştuk.
Telefon okutma yeri. Ananı s- bak içeride içeride gördüm.
Bak. Aynen gördüm gördüm gördüm.
Ya orada bir yerde vardır iş herhalde ya.
Ne yaptın oğlum? S*** amına koyayım ya.
Okutma yeri nerede? Ananı sikeyim.
Burada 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 Mami bende. Mami bende.
Ananı sikeyim.
Mami
Nerede nerede?
Götür götür.
burada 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 burada.
Götür.
Oh.
Oh.
Oğlum altında kaldı telefon. Kanka burayı bak bir şeyle açacağız. Kart mart bir şey yok mu? Nerede çantalar? Çantayı getir.
Getiriyorum.
Öbürü nerede a**ayım?
Burayı mı açacağız?
Ne yolda bir yerde.
Dur öbürü de şurada. Öbürü şurada.
Utility.
Ya Ali Cihat. İçindeki kartlar nerede bunun?
Sen mi? <laughs> Ya ben bir şey yapmadım abisini.
Ya amına koyayım kartlar yok ya.
Nerede bak ben ne bileyim ben. Ya al abi ya. Al abisi.
<laughs>
<laughs>
Ya dur bekleyin, kart bulmamız lazım.
Yan yana uyusunlar dur.
Bak ikisi de burada kartların. Getir getir şu çantayı getir.
İbret alem olsun. <laughs>
Oğlum ne yapıyorsunuz?
<laughs> Sakin.
Bütün adamlar gördü beni amına koyayım, durun.
Dışarı yaptı daha güvenli sanki amına koyayım. Bizim araba yükleyeyim ben direkt malı.
Hmm. Evet, buraya nasıl atacağız şimdi? Şu yeşil kart. Aha bak yeşil kart gördün mü?
Aha. Su mu bu? Su mu?
Aa bilgisayar.
Dur şartel var dur.
Power su işte, kapatayım mı?
Kanka kaset var.
Ama bir şey yaptım, kapattım. Vallahi kapattım. Aa sunucu mu?
Sunucu mu kapattın?
Vay amına koyayım. Kapattım kanka, power off oldu.
Aa alarm çalmayacak artık.
O sunucu
Hangi alarm?
Alarm çalmayacak. Şey gücü kapattık.
Bak sol üstte ne yazıyor? Burak çevirsene şunu.
Break into the vault. Ee, vault'u durdur. Şey e, vault ne oluyordu?
Şimdi şimdi demek ki şeyleri o şalterleri şey yapacağız, indireceğiz.
Aynen.
Burak sana telefon çalıyor.
Çok iyi.
Burak baban arıyor.
Dayı bak.
Faruk abi arıyor.
Alo ya. Baba.
Kart falan bulursanız gösterin he.
Efendim. Şey.
Lan oğlum bak bayır Burak amına koyayım.
Kart çok lazım gördünüz değil mi?
Al bir tane kart var burada.
Ana.
Şimdi onu kapıyı sakın açmayın. Şu kapıyı sakın açmayın.
Kanka bu kapıya bir yerden girmek lazım ama.
Açalım o zaman öldürelim hepsini.
Dur dur şimdi dur.
Allah belanızı versin.
Kapat kapat kapat.
Kapat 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 kapat. Buradan girilmez kanka, buradan girilmez.
Dur kapat amına. Açıp kaçıyor ya.
<laughs> Kanka nereden gireceğiz?
Kanka
Bak burada. Lan onu sikeyim aç ay ay.
Kapat kapat kapat.
Yanlış açtım.
Gerizekalı.
Vallahi yanlış.
bir dakika bir dakika bir şey diyeceğim. Elektriği nasıl olsa elektriği nasıl olsa
Kanka. Bak şalter bu odada. Şalter bu odada.
Oğlum bak elektrik kesmedik mi? Burada ne?
aynen elektrik kapalı zaten elektrik.
Açalım işte burayı.
Yok kanka şalterler açık ama.
Ben gelip ben de kapatıp geleyim bize de. Bir şey yokmuş gibi.
Kanka bence <laughs> Bence bir şey
Kanka bak şalter bu odada.
Oğlum bak bence bak hata yapıyoruz kanka bak.
Şalter bu odada.
Benim benim masaya kuşanmamam lazım bence. Gidip şalteri kesin ben müşteri gibi. Anlamazlar belki. Ne diyorsun Burak?
mantıklı aslında ama kesebileceğim mi?
Mantıklı da nasıl çıkartacağım bir daha giyindim bir kere.
Oğlum bir daha gider arabadan alırım şalteri kesin.
Kanka açıyorum burayı.
Lan çıkartamıyorum.
Oğlum açma ötecek bakın ben götecek gibi hissediyorum ya.
Aç. Kanka bence de ötecek ya. O kadar geldik bence.
Şa Aynen bakayım şalter niye var o zaman orada?
E, sizin fikriniz ne kanka?
Şalter harbi.
Şartel mi? Şartele de öttürmeden gitmek imkansız.
Dedim.
Aynen ön kapıdan girelim. Buradan hayatta yok giremeyiz amına.
Ki bak onu <clears throat> onu kapattıktan sonra bunları da kapatmak lazım.
Üstümüzdekileri çıkartamıyoruz mu?
Sıra buna gelecek.
Oğlum bu adam buraya kim koydu? Bu ne ki lan şey miydi bu memur muydu? Gel aşağıya gel. Bak sen gelmiyor.
Kanka ötmeyecek bence. Açayım mı?
Dene bakayım hadi dene yani. Bir öğrenelim.
Şimdi kahvemi alıp geliyorum.
Bence ötecek de neyse. Dur şu kamerayı kırayım bekle.
Buyurun efendim.
Ha.
Ötüyor mu?
Ötmedi.
Aha ötmedi lan. Harbi ötmedi.
Aha. Aç kapıyı aç.
Aha getir kredi kartını getir. Kartı getir kartı.
Kartı getir kartı.
Mavisini.
Maviyi getir.
Burak bin Burak.
Heh.
Ya kart nerede?
Bin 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 bin.
Amınıza koyayım.
Ne?
Pin pin.
<laughs> Oy. Bas gaza aşkım.
<laughs> Burak. Burak.
Kanka kart kayboldu. Bak sikeceğim götünüzü ama.
<laughs>
Alo.
Efendim.
Boynu var ya. <laughs> Sikiniz.
Tut.
Oğlum mavi kart lazım. Bak mavi kart nerede?
Takıldı.
Mavi kart.
<laughs>
Beyler mavi kartı bulun. Bak bunun açılmıyor.
Mami, Burak kapıyı aç bitireyim içeri.
Ananı sikeyim. <laughs> Kapat kapat kapat. Mavi kartı alın beyler mavi kartı.
Oğlum mavi kartı atmıştım ben önce kızı gelip.
Bunu açılmıyor.
Şuradaydı o.
Nereye attın?
Nereye at?
Şuradaydı o. Ha burada burada. Yerde bak.
Ha buradaymış.
Aldım.
Bu salağı. Getir şunu onunla açacağız.
<laughs> Ne bileyim çöp zannettim.
Ya salak. Hadi.
Nereye kucacağım? Nasıl kucacağım?
Okut oraya.
Okudu. Oku.
Okut.
Aa, açıldı.
Okut.
Oy.
Ay.
Beyler hadi.
Ananı sikeyim. Önce ben gideyim abi sen belki.
Hadi beyler.
Aldım kaçıyorum.
Maymuncu maymuncu.
Beyler boş çanta getirsene Ali Cihat.
Oğlum araba yükle, araba getiriyorum bak.
Arabadan, arabadan boş çanta getirsene.
La araba getiriyorum sana al lan.
Ha harbiden lan. Getir getir.
Oğlum getiremiyorum.
Ama kanka bunun üstünde tutamayız ki.
Çok zor sürmesi.
Oğlum havaya kalk.
Tutuluyor tutuluyor attım ben az önce. Bak.
Aa harbi getir getir getir. Çok ses yapıyor oğlum, o ne amına koyayım.
Ne amına koyayım. At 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 at. Bu ne? Bir belge aldım bunu da al. Paraya kağıt kağıt işte bakarım.
Oğlum dur. Kağıt ne koyuyorsun buraya?
<laughs> Al işte mamim.
At şunu.
Banka senin.
Beyler çok iyi oynadık ha.
Harbi efsaneydi.
Kolaydı.
Harbi. Bok kolaydı ama.
Hiç alarm öttürme.
Götünden solun. Ya şunu direkt içeri soksak ya.
Bu banka bu saatten sonra benim. Hayır.
Şunu direkt içeri soksak ya.
Burası ne lan?
Oğlum onu nasıl sokacaksın?
Bura...
Girme girme içeri.
Dur şunu götüreyim.
Oğlum ne oluyor bu arabaya?
Oğlum altından atmasanız aşağıya ne?
<clears throat> Profesyonel yaptık işimizi be.
Hop.
Vallahi temizdi.
Havada tut bırak, hadi bırak.
<laughs> Ya hadi atla şunları hadi.
Kafa topu abisini. Atıyorum, atıyorum, tut, atıyorum, atıyorum.
At.
Ay atamadım. Şu kartı da alın lan oğlum. Hatırası var, saklarız.
Harbiden.
Heh, alanda. Yeşil de al.
Oğlum daha çok para var, hadi toplayın.
Oo.
Ya am- sizin hazırlarını dökmesin. Ya şu ama şunu, şunu bir fırlat şuraya.
Ya kahveyi bırak abisini. Kahve almasa alamazdık.
Gelsin.
Namaz kılan müdür bile imandan çıkar.
İmana getiren kahve he.
Lan oğlum atmayın.
Matkabı falan çıkartalım değil mi şu çantayı?
Amına koyayım, dağılıyor burası.
Şu matkabı falan çıkart şurada. Ha.
At amına koyayım.
Paraları doldur içine. Hadi beyler içeride hala para var.
Helal para. Oğlum ne kaç lira var?
elli bin oldu.
Nerede var? Ben niye bulamıyorum?
Oğlum bankaya geldi. Bakayım. Ziraat falan sandım. Baksana oğlum hala külçe altın falan da duruyor.
Evet, bu kadar yeter ya, fazla zarar.
Abi topla ne varsa. Yapmışken sağlam yapalım.
Fazlası zararı.
Oğlum yarısı yolda dökülecek amına koyayım paralarını.
<laughs> Bir şey olmaz. Fermuarı kapatırsın. Şu külçe altını da alak.
Para mı eder amına koyayım? Yeter o. Boyamış.
Hadi yeter harbiden. Gidek.
Yeter diyen hırsız mı olur ama?
Oğlum
Kanka bokunu çıkarttık ama.
baksana dökülüyor harbiden. Tamam hadi.
Şu kapıyı açın lan oğlum, gönlünden koptu. Atacağım içeri.
Açma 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 açma. Kanka bitirelim şunu.
Açma oğlum, tem tertemiz yaptık işte.
Oo her yer herkes görüyor bizi şu an. Oh.
Oh.
Herkes görüyor. Oh.
<laughs> Atacağım mı içeri? <laughs> Lan atamıyorum. Nerede o para?
Hadi beyler döndüğümüz yerden. Geldiğimiz yerden.
Neredesiniz lan?
Geldiğimiz yerden bir çık işte merdiven.
Yukarı mı çıkıyoruz, yukarı mı?
Hı hı.
Bak müdüre bak, müdür parayı kokla müdür. Ya, ya.
<laughs> Müdür harbi duruyor orada.
Bir kahve kandın oraya.
<laughs>
Her kahve vereni. He.
Böyle ters kelepçe yapıp
Neredesiniz lan?
<laughs> saksıyla bitti. Çık şu saksıyı çek. <laughs> Ya amına koyayım adam çarpıldı.
<laughs> Come on, let's go.
Ne?
Bak okut burada burada yanımızda yanımızda okutacak.
Okut okut.
Aa bir tane daha var.
Nerede? Ben bunu okuttum beyler.
Lan bunu nereye okutacağım? Bunu nereye okutacağım?
Ver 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 ver.
Okutacak yer yok. Okutacak yer yok.
Ver ver.
Lan çabuk. Lan Allah belanızı.
Attım attım attım.
beş saniyesi var. beş saniye. dört, üç, iki, bir.
Okuttun mu?
Tuttun mu?
Okuttum.
Helal lan.
Ananı satayım. Altıma sıçtım.
Kapıyı aç. Burak kapıyı aç. Burak kapıyı açar mısın?
Mami açıyor.
Açıyorum açıyorum. Aa, açtım.
Burak bas E'ye oğlum, aç şu kapıyı. Ben kahveyi. Heh. Buyurun.
Namaz kılıyor, dur lan.
Buyurun. Oğlum vurmasana.
Oğlum dur. Biraz kanka ya.
Namaz kılıyordu ya. Bak.
<laughs>
<laughs> Sevap işlemiş oluyoruz bir anda.
Bırak seni.
<laughs> Burak adamı almış. <laughs> Adamı almış gelmiş ya.
Baktım merdivenden iniyor bırak. Görünce daha çok alacaklar çünkü.
<laughs>
Şefleri ya.
<laughs> Götür.
Dur dur bak merdivenden atacağım.
<laughs>
<laughs> Yuvarlanıyor amına. <laughs> Hadi oğlum çantayı al da gidelim hadi, kahve kahve nerede?
Hadi harbi çantaları alın.
Kahve nerede? <laughs> Burak hala kahveyle geziyor.
<laughs>
<laughs> Burak o kahveni al. Bunu yeniden başlat, yeniden başlat.
Hadi.